Farklı bir pastanın tadına bakıyor. Bakalım beğenecek mi? <laughs> Kukuli, omuzlarla sana ne yapsam güzel olur ha? <laughs> Evdeyim pasta şoka şokobella. Ya ben de pasta yapmak istiyorum ama seninkinden daha farklı bir pasta. Minki sen hayatında daha önce hiç pasta yaptın mı? Ben kafama göre bir yapacağım. Ben kafama göre bir yapacağım. yemek <laughs> <laughs> Ha. Fırın şu. Ha tamam sağ. Olun. Sonra hemen benim pastayla devam edersin. Çok güzel. Yani fena değil. Şans işte. Hadi hemen bir daha yapalım mı? O zaman anlarız kim daha iyi. Olur. Acı biber neredeydi? <laughs> Bu sefer kesin benim yaptığım daha güzel olacak. Biraz da sirke. İşte. Bu sefer önce bundan ye kukuli. Zaten devam etmezsin bile ona. Aa. Aa. Yani. Hmm. Nasıl bu kadar güzel yapıyor ki? Aa, pasta mı var? Evet. Bak hep yaptığım pastadan var. Yesene. Oh, bu şahane gözüküyor. Hmm, tadı efsane, efsane. Binki, sen mi yaptın? Hı <laughs> hı. Şu televizyondaki pasta gurmesini tanıyorum. O haber yapsın. A ama benim pastamdan hep yemene rağmen hiç böyle bir şey demedin. Ya biliyorsun ben hep pastam meşhur olsun istiyordum. Tamam yazdım. O da heyecanlandı. Haberi televizyondan verecekmiş. Aa o zaman... Ne yapayım? <laughs>